Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'u Brookhaven'da oyun oynuyordum. R P yapıyordum kendi kendime. Fakat R P yaparken burada bir yer gördüm. Ve girmeye çalışırken karşıda güvenlik olduğunu gördüm. Gerçekten kurgu falan değil. Şimdi ne olduğunu görmeye çalışacağız. Ee, gerçekten tabi, tabi, tabikat kurmuş gibilerdi. Ee, güvenlik vardı. Ben bir alan buldum. Şimdi oradan gideceğiz. Ama birazcık sessiz olmamız gerekiyor. Bu ne? Abi. Sesini de kısayım oyunun. Tamam. Şimdi ay, ay, bir şey geliyor. Dondurmacı geliyor. Dondurmacı geliyor. Açılıyor mu? Açıldı. Açıldı. Bu ne? Jeneratör yazıyor. Geldim. Burası neresi? Arkadaşlar. Ah. Ne oluyor? Kimse yok mu? Acaba burada? Ben güvenliği görmüştüm. Açıldı. Kapat, birisini gördüm. Kapattı. Arkadaşlar. Bu neydi? Ay, korkuyorum. Hiç bilmediğim bir yer arkadaşlar burası. Ve az önce birisi girdi. Aa, burası. Burası nereye? Durun arkadaşlar, labirent gibi. Arkadaşlar gerçekten, gerçekten markete gittim sabah kalktım, cips falan aldım gördüğünüz gibi. Mağaza falan da burada. R P yapıyordum kendi kendime. Sonra gördüm, bu ne? Buradan çıkalım. En sondan. Ne var acaba? Ya burayı geri kapat. Şey demiş. Kapat burayı, kapansın. Koş. Birisi vardı. Hatta gördüğünüz gibi kapıyı da kapattı. Burası neresi? Tamam arkadaşlar, çıkış, çıkış için burayı kullanırız. Burası çıkıyormuş en sondaki yer. Yok, burası da değil. Dümdüz gidelim eski yerimize. Bir şey konuşuyorlar mı? Ne yaptığımı biliyorsun, niye bozuyorsun? Ne yapıyorlar burada?
Bakmam gerekiyor. Kimse yok. Tamam, açıl. Kapat. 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 Jeneratör. Burası neresi? Tam burada güvendeyiz herhalde. Kapı açıp duruyor. Açılma kapı. Oh, buhar. Fan. Bunu kapat. Aha. Burada ne yapıyorlar? Düşündüğüm şey olmasın. İnsanları olmasın. Hayat kuarterleri. Dolanıyorum. Üst kata çıktım. Kimse var mı? Yok. Birisini gördüm. Vallahi orada birisi. Kaç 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 kaç. Oh. Kaç. Birisini gördüm, orada geziniyordu. Mutfak var burada. Saklanmam gerekiyor. Bakacağız. Tuvalete girdim. Arkadaşlar tuvalete girdim şu anda. Ay beni gördü galiba. Ne yapacak? Ee, arkadaşlar harbiden korku falan değil. Ben bu kişiyi tanımıyorum. Arkadaş falan da değiliz. Göstereyim. Bakın kimseyle arkadaş değilim ben bu serverda. Server'a R P yapmak için gel Server'a R P yapmak için geldim ve karşıma çıkan şeye bakın. Çıktım. Dur. Azıcık daha küçüleyim miyim? Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar normalde şeye girerdim de böyle daha gerçekçi olsun diye, yani daha gerçek bir şekilde gireyim diye hiçbir alet kullanmadan girdim. Bu çok daha tehlikeli bir şey. Dur. Tuvalet. Biricikler, birisi yok. Kimse yok. Tamam.
Nublar. Burası banyo. Buranın sahibi kim? Ya ne oluyor? Dur. Kimsecikler yok gibi. Koş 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 koş. Yatakhane. Aa, buraya isim yazalım mı? Yazalım. Korkuyorum. Asansör. Ne oluyor? Aşağı inelim mi? İnelim. Aşağı aşağı aşağı. Hemen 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 hemen. Ne oluyor? Ay, aşağı düştüm. Eee. Beni görmedi. Önüne baktı. Bir şey döküyor. Bir şey döküyor, bir şey döküyor, bir şey döküyor. Bir şey döküyor, bir şey döküyor. Ben yatak kurup gitmem gerekiyor. Heh, gittim. Ne oluyor? Bana ne oluyor? Yatağa çek. Ay. Bana ne oldu? Neyse. Sprey odası. Az önce bu odaya geldi. Allah'ım yarabbim. Az önce bir şey sıktı ve ben A asit sıkmış. Bir dakika. O adam nerede? Kapı açık. Şuradan yukarı çıkmam gerekiyor. Alarm.
Bir şeyler patlıyor. Kaç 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 kaç. Yukarıya çıktım. Boş herhalde. Jeneratör. Ah. Çık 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 çık. Abi. Ya. Neyse. Jeneratörde. Resepsiyon. Hah. Çık. Vallahi yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı. Hah. Çıktım. Görmeden. Ben buraya gideceğim. Şunun içine gideceğim. Ah. Kapak açılıyor. Heh. Görmesin. Görmesin beni. Şu anda resepsiyonda arkadaşlar. Oturuyor. Aç. Bak açılsın. Heh. Girdim. Aa, ne oluyor? Koş altı yatak. Ay. Dur bir saniye, bug oldu. Şuraya bir yatak koy. Ya. Bug oldu bana. Kesin o bug'ı o yaptı. Ay yatak koydum. Dur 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 dur. Daha aşağı inmedim. Açıldığında hemen ineceğiz. Açıl. Heh. Ya ama bug olup duruyor. Bug yaptı. Bilerek bug yaptı. Çok hızlı. Heh. Geriye. Heh. Ay olmadı. Alta inebilirsem. Ne oluyor? Hı. Arkadaşlar benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben buradan çıkmanın bir yolunu bulacağım. Şimdi bekleyin beni. Ha, çıktım. Buraya gidilmiyor. Bug yapıyor. Hemen buradan çıkmam gerekiyor. Nasıl çıkacağım? Ay, orada vallahi oradaydı. En son oradaydı. Daha nasıl çıkabilirim?
Ee, burada tek kişi herhalde. Eğer buradaysa şu anda güvenlik yok demektir. Yani şimdi bunun kapağını açıp atlayıp gidebilirim. Bas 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 bas. Bas abicim bas. En sondaki dışarıya çıkıyor. Koş. Arkadaşlar. Koş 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 koş. Heh. Dakika yanlış çıktım. Yes. Açıl. Yes. Çıktım. Arkadaşlar çıkmayı başardım. Hemen arabamı binip eve gitmem gerekiyor. Hoppa. Bakın. En son sabah gelmiştim. Şimdi tekrar sabah oluyor. Sabah doğuyor. Ama ben buraya tekrar geleceğim. Tekrar geleceğim. Ve buradaki o kocaman şeyin ve şuradaki helikoptere falan bineceğim. Yapacağım abicim. Hatta şimdi arabayla gideceğim onun yanına. Çok şey yürümek birazcık zor geldi.
Ha, şimdi bir dahaki sefer kedi kumunu alırken internetten ben daha güzel kedi kumlarından alacağım, tamam mı?
Arabamla. Ee, tamam.
Şey, ya markalı olan ilk aldığımız zamanlardakilerden alıp o şey yapmıyor en azından.
Şimdi yes. Tamam. Şimdi buradan ay ne oluyor? Ne?
İçinde tutuyor.
Heh. Tamamdır. Güvenlik yoktur inşallah.
Dediğim gibi kredi kartım şey olsa alacaklarımı yapayım diye.
Mesaj gelip duruyor ama bir numaradan geliyor. Hangi numara olduğunu bilmiyorum. Şaka yaptım. Evet çıktım. En yukarıya çıktım. Şu anda en yukarıdayım. İlk önce şu helikopteri biniliyor mu ona bakmak istiyorum. Bakalım. Biniliyor mu? Binilmiyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Korkunç. Heh. Tamamdır. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Orasından çok ay, ileri. Orasını çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir finish daha yapacağım. Ha. Bakalım. <gasps> Ne oldu?
Atladım. Atladım. Su. Ay ay su. Su var. Jeneratör açtım. Buradan gittim. Aa, buradan da içeri geliyormuş. Güç odası mı? Güç odası ne? Çıkarız birazdan. Her yeri kontrol eden oda. Vuracağım. Ay, alarm çaldı, alarm çaldı, alarm, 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 alarm. Vallahi alarm çalıyor. Koş, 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 koş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben buradan kaçmaya çalışıyorum. Bye bye.